Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün yine en sevdiğim videolardan bir tanesiyle karşınızdayım. Ağustos ayında okuyacağım kitaplarımı paylaşacağım sizlerle. Umuyorum aralarında birlikte okuyacağımız kitaplar vardır ve hep birlikte keyifli bir Ağustos ayı geçiririz. Temmuz ayı benim için okuma anlamında gerçekten zor bir ay oldu. Çünkü sıcaklar çok fazla enerjimi tüketiyordu ve okuyamıyordum. Bunun korkusuyla Ağustos ayı için az kitap seçmeyi hayal ediyordum. Fakat kitapları seçmek için kitaplığımın karşısına geçtiğim zaman onu da oku Elif, bunu da seç Elif, bunu da okumalısın Elif derken toplamda 8 tane kitap seçebildim. 8 tane kitaba indirebildim okumak istediğim kitapları. Şimdi bunları sizlerle paylaşacağım. Videoyu biraz geç paylaşmış oluyorum. Bunu paylaştığımda ayın son günlerine gelmiş ya da belki de Ağustos ayının başına gelmiş olabiliriz. Fakat bu hiç problem değil. Çünkü zaten siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben devam eden bir serinin kitabını okuyor olacağım okuma arkadaşlarımla birlikte. Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisinin 6. kitabı olan Albertine Kayıp'la Ağustos ayına başlamış olacağız. Biliyorsunuz bir süredir Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisini okuyoruz. Serinin sonlarına yaklaştık ve Temmuz ayında okuduğumuz kitap gerçekten Temmuz ayının yıldızlarından bir tanesiydi benim için. Ondan Temmuz kitaplarında bahsederken zaten uzun uzun bahsedeceğim. Albertine Kayıp da serinin en çok sevilen kitaplarından bir tanesi. Zannediyorum Marcel Proust'un Aşk Acısı'nı okuyacağız artık. Bence bu acıyı çekmeyi hak etmişti. Severek okuyacağımızı düşünüyorum Ağustos ayında. Ve Marcel Proust'tan hemen sonra Ağustos ayında okumayı planladığım hikaye kitabımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu benim ilk kez okuyacağım kalemlerden bir tanesi. Mahir Ünsal Eriş'ten Sarı Yaz olacak. Mahir Ünsal Eriş'in bu Sarı Yaz adlı hikaye kitabını sevgili Erman bana hediye almıştı ve onunla birlikte okumayı planlamıştık zaten bunu da. Eğer isterseniz sizler de bize dahil olabilirsiniz. İçerisinde toplamda 8 tane hikaye var. Ve elimden geldiğince her ay farklı tarzlardan da kitaplar okumaya çalışıyorum. Hikayeleri göz ardı etmek istemiyorum. Bu nedenle Ağustos ayına da unutmadan bir tane hikaye kitabı eklemiş oldum. Mahir Ünsal Eriş'le dediğim gibi ben daha önce tanışmadım fakat çok sevenin olduğunu bildiğim kalemlerden bir tanesi. Çünkü sosyal medyada sıklıkla karşılaştığım kitaplardan birisi Sarı Yaz. Herkesin severek okuduğunu bildiğim kitaplardan bir tanesiydi. Bunu da Ağustos ayında okumuş olacağım. Umuyorum ki keyifli bir okuma olacak. Ve hikaye kitabının hemen arkasından yine okuma listeme renk katması nedeniyle listeye eklediğim başka bir kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çin Masalları olacak. Biliyorsunuz yine bir süredir her ay düzenli olarak bir tane masal kitabı okumaya başladım ben. Ve bu seriden çeşitli masallarla devam ediyorum okumaya. Kızılderili masallarını okudum, İbrani masallarını, Viking masallarını derken Ağustos ayında da sıra Çin masallarına geldi. Bunu diğer videolarımda da belirtiyorum. Masal okumayı zannediyorum sevmiyorsunuz. Çünkü diğer kitaplarda bana eşlik eden arkadaşlar oluyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Fakat masal kitaplarında Erman'dan başka hiç kimse bana eşlik etmiyor. Bu beni gerçekten üzüyor. Çünkü masal okumak gerçekten bence insanın hayal gücünü genişleten şeylerden bir tanesi. Tabii ki okuduğumuz her şey bize bir şeyler katıyor. Fakat masallarla hayal gücümüz biraz daha genişliyor bence. Özellikle günün sonunda biz bu masalları okuyoruz. Dolayısıyla günün yorgunluğunda atmış oluyoruz buradaki keyifli masallar sayesinde. İçerisindeki masalların konularını az çok tahmin edebilmeniz adına arka kapak yazısını paylaşmak istiyorum sizlerle. Birbirleriyle denk ve uyumlu bir ilişki içindeki her varlığın insanlığa açgözlü olmamayı, saygıyı, geleneklere bağlı ve sözüne sadık olmayı öğütleyen hikayeleri Çin'de hem yetişkinler hem de çocuklar tarafından sevilerek anlatılıp dinleniyor. Kardeşi olan tüm kültürlerden farklı olarak Çin halk masalları, Konfüçyüsçülük, Teoizm ve Budizm etkisiyle daha filozofça bir derinliğe ve ayrıcalığa kavuşuyor. Belki de en sevdiğim masal kitabı Çin masalları olacak. Dediğim gibi bize eşlik ederseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü en çok keyif aldığım kitaplardan bir tanesi oluyor ay içerisinde. Çin masallarından hemen sonra geçen alışveriş videomda bolca bir kutu kitaptan gelen kitapları sizlerle paylaşmıştım ve bir an önce onları okumak istediğimi söylemiştim. Onlardan bir tanesini Ağustos listeme eklemiş oldum. Doğum Lekesi. Doğum Lekesi de Ağustos ayında okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Doğum Lekesi de Elif Hümeyya Aydın'ın Dergah Yayınlarından çıkan annesine ithaf ettiği bir kitap ve içerisinde 9 tane hikaye yer alıyor. Merakla okumaya beklediğim kitaplardan bir tanesi. Ağustos ayında 2 tane hikaye kitabım olmuş oldu. Bence renkli bir liste. Çünkü hikayeler gerçekten birazdan göstereceğim o kalın kitapların arasında benim biraz nefes almamı sağlayacak diye umuyorum. Ve yine biliyorsunuz ki bir süredir Peyami Safa okumaya başladım ben. Türk Edebiyatı'na biraz daha ağırlık vermeye karar vermiştim. Berna Moran'ın Türk Romanına Eleştirel Bakış serisini okuduktan sonra ve ilk olarak Peyami Safa kitaplarıyla ben bu serüvene başlamak istedim. Ve çok da sevdiğim yazarlardan bir tanesi oldu aslında. Matmazel Noralya'nın koltuğu haricinde. Ağustos ayı için ise Şimşek adlı bu kitabını seçtim. Peyami Safa'nın kitaplarını çok sevdim çünkü içerisindeki kişilik analizleri beni aslında çok etkiliyor. Çok gerçekçi buluyorum ve tasvirlerini çok beğeniyorum. Gerçekten kendimi okuduğum sahnenin içinde bulabildiğim ender kalemlerden bir tanesi. Bu nedenle severek okumaya devam ettiğim yazarlardan bir tanesi olmuş oldu. Ve Ağustos ayı içinse Şimşek adlı bu kitabını seçtik. Eğer elinizde varsa merak ettiğiniz kitaplardan bir tanesi ise bunu da birlikte okuyabiliriz. Ve önümüzdeki ay için okumayı planladığım Peyami Safa kitabını da sizlerle paylaştıktan sonra geriye 3 tane kitabım kaldı. Üçü de çok merak ettiğim kitaplar, çok keyifle okuyacağıma inandığım kitaplar. Bunlardan bir tanesiyle yeni bir seriye başlamış olacağım ben.
Gerçekten çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Çünkü aynı zamanda 2020 okuma hedeflerim arasında yer alan kitaplardan bir tanesiydi. Aziz Nesin'in otobiyografik işlemesinin ilk kitabı olan Yol. Aslında Ağustos ayı için çok kalın kitaplar okumaktan kaçıyordum, gözümü korkutuyordu. Fakat otobiyografik kitaplar okumayı çok sevdiğim için, sevdiğim insanların hayatlarını öğrenmek beni çok mutlu ettiği için inanıyorum ki Aziz Nesin'in bu otobiyografik serisinde severek, keyif alarak okuyacağım. Eğer aranızda bu seriye başlamayı düşünenler varsa bence birlikte keyifli bir yolculuğa çıkabiliriz. Eğer Aziz Nesin'i siz de merak ediyorsanız onun hayatını Yol adlı bu kitabıyla okumaya başlayabiliriz. Çok merak ediyorum. Gerçekten Ağustos ayında herhalde ayın sonlarına bırakmadan okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Ve şimdi göstereceğim kitapsa Türkiye İş Bankası'nın modern klasiklerinden Maxim Gorki'nin Benim Üniversitelerim adlı otobiyografik serisinin son kitabı. Maxim Gorki'ye gerçekten hayran olduk. Okuma arkadaşlarımla birlikte çok severek, çok keyif alarak okuduğumuz serilerden bir tanesi oldu. Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsederken zaten Maxim Gorki'den uzun uzun bahsedeceğim sizlere. Çünkü Temmuz ayında okuduğumuz Ekmeğimi Kazanırken kitabı gerçekten çok etkileyiciydi. Fakat şunu söylemek istiyorum. Gerçekten elinizde varsa mutlaka geciktirmeden okumanızı tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Hatta alışveriş videosunda da bahsetmiştim. Bence okumayı alışkanlık haline getirmek isteyen arkadaşlarımıza hediye alabileceğimiz kitaplardan bir tanesi. Çünkü bazı insanlarda şu oluyor. Gerçekten okumak istiyorlar, okumayı alışkanlık haline getirmek istiyorlar. Fakat o insanların bir ittirici güce ihtiyacı oluyor. Kendilerine ilham almaları gereken, onları etkileyecek bir hayat hikayelerine ihtiyacı oluyor bence. İşte o hayat hikayesi bence Maxim Gorki'nin bu otobiyografik işlemesinin içerisinde bu anlamda size yardımcı olacak serilerden bir tanesi. Ve geldik Ağustos ayının son kitabına. Ben bu kalın kitabı Ağustos ayına eklemezdim fakat okuma arkadaşlarımın gazına geldim biraz. Ve bu kitabı okuyan herkesin de kalın bir kitap ama korkmayın bir haftada bitirirsiniz demeleriyle gerçekten büyük bir gaza geldim ve Ağustos sıcaklarında Monte Cristo Kontu'nu okumaya karar verdim. Monte Cristo Kontu'nun birinci cildiyle bu seriye başlamış olacağım. İki kitaptan oluşuyor biliyorsunuz ki. Aynı zamanda benim 2020 okuma hedeflerim arasında yer alan kitaplardan bir tanesiydi bu da. Zaten 2020'nin sonuna da bir şey kalmadı. Dolayısıyla o okuma listemdeki kitaplara da biraz ağırlık vermeye çalışıyorum. Bu da onlardan bir tanesiydi. Çok merak ediyorum. Kalın olması bence beni korkutmuyor. Çünkü olumlu anlamda çok büyük bir enerji verdiniz bana. İnanıyorum ki severek, keyif alarak kısa sürede okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak bu da. Benim göstermek istediğim kitaplar bu kadardı. Toplamda 8 tane kitap paylaştım sizlerle. Aralarında okumak istedikleriniz varsa ve bize eşlik ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Farklı bakış açılarıyla, farklı yorumlarla severek okuyacağımız kitaplar olabilirler.
Ve aralarında okuduklarınız varsa bunlarla ilgili fikirlerinizi de paylaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Geçen haftaki alışveriş videomda sizlere bir kitap göstermiştim. Edip Cansever'in Gelmiş Bulundum adlı şiir kitabında o alışveriş videosunda paylaşmıştım sizlerle. Ve içerisindeki Gelmiş Bulundum adlı şiiri okumayı çok istedim. Fakat o video çok uzun olduğu için bir de şiir okuyarak daha da uzatmak bence çok büyük ayıp olurdu. Bu nedenle yapamadım ve bu videoyu sakladım. Bence bu video çok uzun olmayacak ve bu videoda bu şiiri sizlerle paylaşabilirim. Şimdi eğer isterseniz şiirle devam edebilirsiniz ya da videoyu burada kesebilirsiniz. Umarım severek izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve şimdi Edip Cansever'in Gelmiş Bulundum şiiriyle videoyu kapatabiliriz. Şiir okumayı gerçekten çok seviyorum. Umarım siz de şiirlere şans veriyorsunuzdur. Gelmiş bulundum. Benmişim. Neymiş? Su sesiymiş. Oymuş cam kırıkları gibi gövdemi yakan. Yanağında bir sardunya kokusuyla yazdan kimmiş o gelen ya giden kimmiş? Bir yabancı mı yoksa bir ermiş? Değilmiş. Bir çağrı bile yokmuş uzaklardan. Güneş mi batarmış bir özel ismi bitirir gibi? Yanmış bir ağacın yaprakları mıymış kımıldayan? Ne kalmış bir önceden ya da bir sonradan? Kim koparmış dalından bu yabani incirleri? Ya kimmiş kıyıya çeken hayalet gemileri? Ne yazılmış, nereye bu garip kargaşadan? Yıldızlar, büyülü ülke, adımı unutturan bir kaya, bir ot, bir akarsu. Hangi yaz şarkıcılarının ürpertili korosu? Ki bütün ölüleri sığağa çıkaran ve kenti ölüm derinliğine salan, yani bir gül solarken bir gülün açma korkusu. Şiirler yazdım, kitaplar okudum. Elime bir bardak aldım, onu yeniden oydum. Derinlerde kaldım böyle bir zaman. Kim bulmuş ki yerini? Kim ne anlamış sanki mutluluktan? Ey yağmur sonraları loş bahçeler, akşam sefaları. Söyleşin benimle biraz. Bir kere gelmiş bulundum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.